Okay Gönensin. Yeni başbakan bellidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ahmet Davutoğlu'na o zaman kongreye gidin görevi devredin dediği anda kafasında yeni başbakanın adının belli olduğuna dair bir kuşku yok. Erdoğan'ın siyaset tarzında fevri tepki gibi görünen birçok tavrın aslında önceden hesabı yapılmış, bir sonrası düşünülmüş hamleler olduğunu biliyoruz. Davutoğlu'nun gidiş haberi duyulduğu andan itibaren ortaya atılan 4 tane isim oldu. Binali Yıldırım, Bekir Bozdağ, Numan Kurtulmuş, Berat Albayrak. Binali Yıldırım'la Bekir Bozdağ AK Parti'nin kuruluşundan itibaren Erdoğan'ın yanında olmuş siyasetçiler. Hatta Yıldırım İstanbul döneminden beri Erdoğan'ın yanında. Binali Yıldırım uzun bakanlık döneminde başarılı olmuş bir isim. Dolayısıyla onun birikimini aynı alanda kullanmaya devam etmesini istemek normaldir. Bekir Bozdağ geçmişte halkın önünde fazla olmamış bir siyasetçi olarak halkla kuracağı ilişki ve etkileme konusunda tereddüt olabilir. Numan Kurtulmuş da AK Parti'ye geç katılmış bir isim. Parti kadrolarından itiraz alması muhtemel görünebilir. Berat Albayrak ilk 4 ismin en genci olarak favori olması gereken bir isim olarak görülebilir. Geçen Kasım'da milletvekili ve bakan olmasına rağmen iyi yetiştiğine kuşku yoktur. Ama tabii ki sıkıntı Cumhurbaşkanı'nın damadı olmasıdır. Berat Albayrak'ın başbakanlığı durumunda hem içeride hem dışarıda hem de AK Parti çevrelerinde de tepkiler olacağına da kuşku yoktur. Ama Erdoğan'ın siyaset tarzında böyle sıkıntılara meydan okumakta önemli yer tutmaktadır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Berat Albayrak'ın başbakanlığı durumunda tepkileri de göze alabilir. Partisine hakim olur, dış tepkilere de aldırmaz. Listeye şu ana kadar telaffuz edilmemiş iki ismi daha eklemek gerekir. İkisi de uzun zamandır Erdoğan'ın yanında olan, hem siyaset hem devlet tecrübesi olan iki genç isim Yalçın Akdoğan'la Ömer Çelik'tir. Önümüzdeki 10-12 gün başbakan tahminleri yürütecek olanlar Yalçın Akdoğan ve Ömer Çelik isimlerini unutmasınlar. Yani kimse unutmasın ki Cumhurbaşkanı Erdoğan kararını çoktan vermiştir. Okay Gönensin, Vatan.